Sayın seyirciler, Denizli Belediyesi Turan Bahadır Sanat Galerisi'nde bulunan 50 seçkin eseri sanatseverlerle buluşturuyor. Galeriye bırakılan, hediye edilen eserler 1 Şubat tarihine kadar sergilenecek.
Turan Bahadır Sanat Galerisi arşivlerinden seçilen eserleri sanatseverlerle buluşturuyor. 2012 yılında yoğun bir sergi sezonu geçiren ve sanatseverlerin buluşma noktası olan Turan Bahadır Sanat Galerisi, 2013 yılının ilk sergisinde arşivlerinde yer alan resim, heykel, rölyef, fotoğraf ve karikatürlerden oluşan karma sergiye ev sahipliği yapıyor. 1996 yılından bugüne kadar gerçekleştirilen sanat kolonileri ve sergiler sonunda Turan Bahadır Sanat Galerisi'ne armağan edilen eserler 1 Şubat 2013 tarihine kadar yeniden sergileniyor. Yüzlerce eserin içinden seçilen 50 eseri yeniden sergilemenin kendilerini heyecanlandırdığını dile getiren ve sergiye ilişkin bilgi veren Denizli Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Hüdaverdi Otaklı, tüm sanatseverleri bu önemli sergiyi görmeye davet etti.
Şu anda içinde bulunduğumuz sergi bugüne kadar sanat kolonileri ve sergilerinden galerimize armağan eserlerden oluşan bir
Serginin 1 Şubat 2013 tarihine kadar açık olacağını dile getiren Otaklı sözlerini şöyle sürdürdü. 2012 yılında güzel bir sanat sezonu geçirdik. Turan Bahadır Sanat Galerisi birçok sergiye ev sahipliği yaptı.
sergimizde 50 yerli ve yabancıya ait eserler mevcut.
2013 yılında da yoğun bir sergi programı gerçekleştireceğiz dedi.
Turan Bahadır Sanat Galerisi arşivlerinden Seçme Eserler sergisinde resim, heykel, rölyef, fotoğraf ve karikatürden oluşan bu sergimiz 1 Şubat tarihine kadar halkımıza açıktır. Bütün sanatseverlere bu önemli sergimize davet ediyorum.